Yay ve yükselen yaylar, hoş geldiniz. Öncelikle astrolojik bütün yorumlar yükselen burca göre yapılır. Yükseleninize göre dinlemenizi tavsiye ederim. Fakat ben yönetici gezegeninizin açılarını da hesaba katarak yorumlama yaptığım için güneş yaylarda şu an doğru yerde olabilirler. Nisan ayında geçmiş ikili ilişkileriniz sizlere oldukça sorun çıkartmıştır. Öyle tahmin ediyorum. Beklediğiniz sonuçları alamamış olabilirsiniz ya da beklediğiniz kişilerden geri dönüş alamamış olabilirsiniz. İkili ilişkileriniz özetle oldukça zorlayıcı etkilerde olmuştur. Şimdi Mayıs ayı bu konuları böyle birazcık çözecek artık. Rahatlatacak sizi bu alanda. Öncelikle 8 Mayıs'ta gerçekleşecek olan Boğa yeni ayıyla beraber sizler günlük rutinlerinizi değiştireceksiniz. Yani gündelik işleyişinizin içerisine yeni alışkanlıklarınızı ekleyeceksiniz. Bu size çok iyi gelecek. Bunu yapmalısınız. Bununla birlikte bu etki sizlerde yeni bir sürecin de başlangıcı olacak. Fakat burada ufak sağlık sorunlarına dikkat etmenizi şiddetle öneririm. Ay ortasında yaşayacağımız Jüpiter-Güneş kavuşumu, Venüs-Uranüs kavuşumu, akabinde Venüs-Jüpiter kavuşumu ki içerisinde Jüpiter'in olduğu her kavuşum sizler için çok önemli. Çünkü yönetici gezegeniniz. Venüs-Uranüs kavuşumuna birazcık dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü Venüs-Uranüs kavuşumu ani konulara böyle birazcık aşk hayatınızda ve ikili ilişkilerinizde ve lüks tüketiminizde diyelim, ani şekilde böyle size karşınıza çıkartacak. Ufak sorunlar yaşayabilirsiniz, ufak pürüzler yaşayabilirsiniz. Ama çok dikkat etmemeniz lazım. Yani çok takılmamanız gerekiyor. Çünkü Uranüs bağlantılı olan her şey şok edici etki yapar fakat hızlı geçicidir yani. Bir anda gelir ve bir anda gider. Sizin için Jüpiter Güneş ve aynı zamanda Venüs Jüpiter kavuşumu çok önemli. Çünkü ilişkiniz yoksa ciddi bir ilişkiye başlarsınız. Ya da geçmiş ilişkinizde artık yeni bir sürece geçersiniz. Mevcut ilişkinizde daha ciddi adımlar atarsınız. Her türlü anlamda, yani ilişkisel anlamda, her varyasyonda her zaman bir üst level'a geçersiniz. Bu alan bir kere bu konu sizi oldukça rahatlatacak. Kendinizi çok mutlu ve iyi hissedeceksiniz.
23 Mayıs'ta gerçekleşecek olan Yay yeni ayı ise, pardon dolunayı ise artık bireysellik sürecinden kurtulup ikili ilişkilerinize yönelmeniz gerektiğini, ikili ilişkileriniz üzerinden yaşamınızı şekillendirmeniz gerektiğini anlatacak. Aynı şekilde yeni bir ortaklık başlangıcı yapabilirsiniz. Hatta evlenme teklifi alabilirsiniz ya da evlenme kararı alabilirsiniz. Evraklı işleriniz, yani resmi kurumlarda bekleyen evraklı işleriniz varsa bunların kesin kesin olarak sonuçlarına kavuşursunuz ya da sonuca gitmesi için yeni süreçler başlar ama bütün olaylar sizler için olumlu etkilerde olacaktır. Buna dikkat edin. Mayıs ayı sizin için biraz temkinli geçecek. Çünkü yeniye çok çabuk adapte olabilen bir yapınız o var. Fakat geçmiş kısıtlamalar sizi bu alanda biraz engelleyebilir. Mayıs ayında sizler birazcık temkinli davranacaksınız. Ama korkmamanız gerekiyor. Çünkü Mayıs ayı çok güzel ve bereketli gelecek. Sizler de bundan güzel olarak faydalanacaksınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.